Arkey çok kötü şeyler yazılmış.
Oku.
Başkasının nişanlısı olan Madhubala, Arkey'in karısı oldu. Biliyorum, bir baba için kızının onuru her şey demektir.
Merak etme. Ben her şeyi düzeltirim. Fotoğraflar sahte olabilir ama Madhubala'nın kalbinde ne varsa gazetede doğru verilmiş. Madhubala'nın ben tedavimde harcanan parayı geri ödeyene kadar Rishabh Kundra'nın evinde kalmasına izin vereceğim. Şemşir Malik. O benim karım. Biz evliyiz. Ve sen de benim kayınpederimsin.
Sana ölüm vereceğim.
Evet efendim. Katili bulmak için elinizden geleni yapın. Ama maalesef cinayetten sonra yakalanacak. Arkey şansın seni iki kere kurtardı biliyorum. Daha iş bitmeden kestik dedin. Ama bu sefer olmaz. Bu sefer ben kestik diyeceğim. Seni öldürdükten sonra.
Alo?
İyi günler Padmini.
Rada? Her şey yolunda mı? Madhu, Arkey.
Aa, aslında bizim küçük bir sorunumuz var.
Sorun mu? Ne sorunu?
Doğrusu ben kızına kötü davranabilirim.
Kötü mü? Madhu'ya mı? O, o ne yaptı size?
Evde bir ayin düzenleyeceğiz. Ama anlaşılan kızın seni davet etmeyi unutmuş. Bir şey söylememesi sana da tuhaf gelmedi mi? Normalde davet etmesi gerekirdi, öyle değil mi? Bu onun yerine bana düştü.
A, evet, ben... E...
Alo. Padmini? Sen galiba bu söylediklerimi ciddiye aldın. <laughs> Padmini lütfen, tabii ki şaka yapıyorum. Bakma sen, bugün keyfim gayet yerinde. Hem biliyor musun? Arkey kendi ağzıyla söyledi. Seni ayine mutlaka çağırmamız gerektiğini söyledi. Hepinizi bekliyoruz Padmini.
Allah'ım, <laughs> Rada gerçekten ödümü patlattın. Ne yazık ki Roma Trishna ile birlikte dışarıda çekime gittiler. Ama ben kesinlikle orada olacağım, söz veriyorum.
Sakın yalnız gelme, eşini de bekliyorum.
Ah, tamam, tabii olur. Kesinlikle geleceğiz. Madhu'dan da hesap soracağız. Bizi neden çağırmamış bakalım.
Tabii. Gelin ve burada bir güzel ifadesini alın.
<laughs>
Artık kapatayım, dünya kadar iş beni bekliyor. Mutlaka gelin.
Tamam.
Malik, <laughs> ben...
Evet, duydum zaten. Gideriz tabii Padmini.
Tamam, harika. Ben gidip tatlıları alayım bari. Bu gelenektir biliyorsun. Madu evlendikten sonra ilk ziyaretimiz.
Haklısın. Madu evlendikten sonra ailesini ilk kez ziyaret ediyor olacağız. Hem görmek istiyordum. Madu gerçekten hep iddia ettiği gibi o evde mutlu mu bakalım, keyfi yerinde mi? Görmek istiyorum. Tabii sen beni oyalamak için yalan söylemediysen.
Malik, hayır.
Bir şeyden hiç şüphen olmasın Padmini. Eğer bu konuda düşündüklerim yanlış çıkarsa çok sevinirim. Bunu bil.
Sana bir bakayım. Ne kadar güzel oldun. Bu sarı benim üstümde hiç bu kadar güzel durmamıştı. Hı?
Öyle demeyin anne. O kadar da güzel değilim.
Hayır hayatım, emin ol.
Öyle mi? O zaman bir ricam var. Bu sarıyla bir fotoğrafınızı gösterin bana. O zaman inanırım.
<laughs> Tamam ama önce sen şu bilezikleri de tak.
Anne lütfen. Bunlar çok fazla.
Hayır hayır. Burada sadece senin değil, annenlerin karşısında benim itibarım da söz konusu.
Ne?
Aman Allah'ım, gördün mü? En büyük sürprizi ağzımdan kaçırdım.
Malikler mi geliyor? Ama daha kısa bir süre önce annemle konuştum. Bana bu konuda hiçbir şey söylemedi.
O nasıl söylesin ki? Hep birlikte sana güzel bir sürpriz yapmak istedik. Ama ben çenemi tutamayıp ağzımdan kaçırıverdim. Hem biliyor musun, Arkey onları davet etmemi bizzat istedi.
Teşekkür ederim.
Hiç bana teşekkür etme. Birine teşekkür etmek istiyorsan Arkey'in en yakın dostuna et. Yani Yüce Tanrı'ya. Sonuçta bütün bunları yapan o. Hı?
Arkey, sana bu kez öyle bir saldıracağım ki kesin olarak öleceksin ve arkamda tek delil bırakmayacağım.